Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine Oflaya Puflaya okuldan gelirken şaka şaka, bugün de Oflaya Puflaya gelmedim okuldan. Bir baktım arkadaşlar, kargom gelmiş. Baktım yine kargom gelmiş. Dedim açayım, videosunu çekeyim. Hayvani bir kargo. Ben bunu nasıl açacağım bilmiyorum. Kargoyu açmak 38 dakika falan sürebilir. Neyse hadi başlayalım video. Evet arkadaşlar, geldim. Ama bu kamera niye böyle kirli gibi ya? Gibi ya. Kamera temizleyeyim seni. Lan tablet yağ dolu ya. Herhalde yağlı yemek yerken oldu. Neyse, tabletin dokunmatiğini boş verelim. Yine bizim klasik ekiple birlikteyiz. Görüyorsunuz her şeyi yırtan manyak makasla birlikteyiz. Evet arkadaşlar, şimdi bu arada yine kargo yerini karalamayı üşendim. O yüzden yine böyle tersten açacağız. Hep tersten açıyoruz kargoyu. Evet, sonunda arkadaşlar yurt içi kargomu getirdi. 38 gündür kargo bekliyor. Oha, tekrardan mı yurt içi kargosu? Poşeti. Yuh be anasını satayım ya. Yuh ya. Lan. Ananı. Lan bu ne biçim paketleme. Neyse boş verin. Bakacağız artık. Dursam şuradan keselim. Valla ben de şu anda arkadaşlar tam olarak ne aldığımı hatırlamıyorum yani. Tamamen yani paketin %90'ı falan sürpriz benim için. Surprise yani. Her şey çıkabilir. Algida bum bum dondurma bile çıkabilir. Şimdi bunu böyle yakın. Allah. Lan seni gidi kamera, seni terbiyesiz kamera. Vallahi arkadaşlar hatırladığım çok az şey var. Bir Kötü Kedi Şerafettin'i hatırlıyorum. Bir Usagi Yojimbo vardı. Usagi Yojimbo dışında Conan var. Bir de şey vardı. Punisher'la alakalı iki çizgi roman olması lazım. Onun dışındakiler tamamen benim için yani sürpriz. Surprise yani. İngilizce anlamıyla ya da Türkçe diyelim. İngilizce konuşup da yani güzel Türkçemizi katletmeyelim. Neyse. Şurayı da kestim mi? Kestim biraz ama. Buradan çekelim direkt ya. Az bir bölüm kaldı. Burayı da kopardım. Makasa ihtiyaç kalmadı desem yalan olur da. Vallahi arkadaşlar 1800 liralık bir alışveriş oldu bu. Bir önceki size demiştim videoda Marmara çizgi alışverişim de var diye.
Onunla birlikte muhtemelen siz önce Marmara çizgi alışverişimi görüyorsunuz. Sonra hani videonun devamı gibi görüyorsunuz bu bölümü. Böyle çat çatlı pat patlı şeylere sarmışlar lan. Vay be. Evet, böyle bir şeyden çıkardık. Bakalım neler var. Allah, bir sürü böyle kartonlar fırlayıverdi. Allahu Ekber. Bu ne büyük bir kargo lan. Allah, çıkmıyor da kargo. Terbiyesiz kargo. Çıkmıyor bir türlü. Dur şunu atayım şuraya. Makas Bey üzgün çünkü atıldı Makas Bey. Vay, ayraç falan da var herhalde yani. Buradan ben görebiliyorum. He, tamam hatırladım, tamam. Evet, şöyle böyle göstereyim ben size. Tekrardan bu poşeti çıkartalım ama dikkat edeyim. Allah, elime kesiyordum. Makasla. Makas kullanırken dikkat edin arkadaşlar. Bir anda çat diye bir yerinizi falan kesersiniz. Dikkatli olun. Aha. Tam ağzından açtım kargoyu, kutuyu. Şuradan bir şey var gibi. Allah, kitabımı kestim, kutuyu mu kestim? Anlamadım da neyse. Tamam hatırladım ne aldığımı. Evet, şimdi bu kadar mı kargo ya? Bu kadar değil mi sanki? Başka şeyler de olduğunu hatırlıyorum ben ama neyse. Şimdi çifte bela diye bir şey geldi. Ayraç. Bu ne lan böyle? Tövbe estağfurullah. Wonder Woman'la alakalı sapıklı bir ayraç geldi.
Ya, bu ne biçim ayraç, tövbe ya. Venom ayracı. Bu vardı. Ama göstereyim. Hulk'la alakalı efsane ayraçlı bir ayraç varmış. Neyse. Evet, tamam. Böyle gösteririm ben size. Şimdi arkadaşlar, Jeff Lemire'in yazdığı Şeker Canavarı isimli çizgi romanın ikinci sayısı, ikinci cildi var. Jeff Lemire'in ben arkadaşlar Sualtı Kaynakçısı kitabını okudum ve çok sevdiğim bir yazar oldu. Sadece tek kitapla, bakın şöyle göstereyim çizimlerini. Sualtı Kaynakçısı 2 var. Ben bunları bir şu poşetten çıkarayım arkadaşlar. Poşeti keselim. Siz gördünüz biraz ama siparişi neyse. Aa, bu ne lan? He. Lan tam set almışım. <laughs> Bunu bilmiyordum. Az önce baktım. Neyse arkadaşlar. Ben bunları şöyle bir sıraya dizeyim. Heh. Şeker Canavarı 1 var burada. Bakın görüyorsunuz çizgi. Hatta ben bunları direkt böyle buraya koyayım. Şeker Canavarı 1. Görüyorsunuz çizimler gayet güzel bu arada. Jeff Lemire çiziyor, yazıyor yani. Çiziyor ve yazıyor yani, evet. İlk iki cildi, çünkü ne kadar cilt basıldıysa aldım. İki cilt. Neyse, bu Jeff Lemire'in yazdığı Şeker Canavarı. Görüyorsunuz Jeff Lemire. Jeff Lemire benim çok sevdiğim bir yazar oldu. Tek kitapla. Sualtı Kaynakçısı çizgi romanına ben bayıldım. Allah. Ve Max serisinden Punisher Doğuyor çizgi romanı. Bunu niye aldım? Ben Punisher okumak istiyorum arkadaşlar. Hem de bayağı bir istiyorum. Bakın böyle. Punisher okumayı yani hoşuma gideceğini düşündüğüm bir karakter. Çünkü ben böyle savaşlı mavaşlı şeyler seviyorum. Max imzası var. Max yani ne oluyor diyecekseniz Marvel'ın, DC'nin Black Label'ı gibi bir şey. Conan the Barbarian birinci sayı, Mahmut Asrar'ın da çizdiği bir çizgi roman. Şöyle göstereyim. Ben Conan arkadaşlar okumak istiyordum. Dedim bundan başlayayım. Bakın böyle bayağı kanlı manlı böyle savaşlı bir şey. Tam benlik bir çizimli roman yani. Conan the Barbarian çizgi romanı. Görüyorsunuz şöyle. Maalesef efendim kamera açım biraz sınırlı. Görüyorsunuz. Çizimlerini göstermek gerekirse.
Böyle ufacık gösterelim. Conan the Barbarian birinci sayı. Ve bir tane daha dedim. Punisher'ı biraz daha okuyayım. Punisher Marvel evrenini öldürüyor. Çok kral bir çizgi roman olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben Deadpool Marvel evrenini öldürüyor okumuştum. Bunun çizimleri biraz eskiymiş böyle ya. Garip geldi de eski çizimler. Severim yani eskileri. Burada Allah bir spoiler var. Valla kendim için de size de bayağı bir spoiler yedirdim okumayan varsa. Ve burada arkadaşlar nasıl bunların ikisini 400 TL'ye aldım diye kara kara düşündüğüm Usagi Yojimbo 1-2. Evet arkadaşlar, iki hardcover çizgi romanı 400 TL'ye aldım. İki tane hardcover. Bildiğiniz hardcover. Bunlar arkadaşlar en yakın zamanda okuyacağım bu Usagi Yojimbo'ları ki çok ağırlar. Oha, yapışmışlar mı la bunlar birbirlerine? Bakın böyle arkadaşlar, samurayları falan anlatıyor. Görüyorsunuz. Çizimleri benim bayağı hoşuma gitti. Çok sevdiğim bir çizim tarzı bu. İkinci kitap da çizimleri böyle. İkinci kitaptan da bir sahne göstereyim. Çok ağır bu Usagi Yojimbo'lar ya. Hem hardcover bir çizgi roman nasıl 200 aldığımı hala anlamıyorum. Bakın görüyorsunuz böyle çizimleri ve arkadaşlar evet, bombaya geldik. Bomba. Bomba nerede bomba? Bomba burada. Bomba. Kötü Kedi Şerafettin. Oy. Benim bayağı bir okumak istediğim bir çizgi roman. Allah, bu çıtlıyor. Çıtır çıtır çıtlıyor. Bakın burada görüyorsunuz, sigara içiyor. Terbiyesiz kötü kedi Şerafettin. Siz çünkü sigara içmeyin. Ta Leman zamanından kalma bir karakter arkadaşlar ve ben hani Leman dergisini ne kadar çok sevdiğimi buradan size anlatmaya çalışsam herhalde video 10-18 saat falan sürer. Görüyorsunuz çizimleri biraz karmaşık geldi ama tabii ben bu kadar çizimlerinin değişik olduğunu aldıktan sonra öğrendim. Şimdi ne kadar kötü kedi Şerafettin varsa hepsini aldım. Şimdi dördüncü kitapta belki çizimler... O artı 18 sahneye denk geldik. O <laughs> video çekerken şeyde başka bir çizgi romanda da çizgi roman açılımında da böyle artı 18 saniye denk gelmiştik. Şeyde Witcher Ronin'de. Kötü Kedi Şerafettin birinci kitaptan dördüncü kitaba kadar aldım. Şöyle lan nasıl göstereceğim ya. Evet, burada bakın 1, 2, 3, 4. Ben sadece 1, 2'yi aldığımı sanıyordum da 3, 4'ü de almışım.
Böyle arkadaşlar, yani şöyle diyeyim. Kötü Kedi Şerafettin'in serisine başladım, bitirdim bu alışverişte. Usagi Yojimbo serisine tekrardan yine başladım ve bitirdim. Şu iki ciltli Usagi Yojimbo ve hardcover yani. İki hardcover çizgi roman 400 TL. Bir one shot var. Punisher Marvel evrenini öldürüyor. Sonra bir serinin ilk cildi Conan the Barbarian. Bunu beğenirsem devam edeceğim. Beğenmezsem şeyini alacağım. Ciltleri vardı ya Conan'ın. Ona da bakacağım. Onu da beğenmezsem Conan'lar bana <laughs> uygun değilmiş sanırım. Onu anlayacağım. Punisher Doğuyor aldım. Bu da bir one shot. Punisher serisine başlamak için. Bir Max var. Bir de bir Max basıldı. Bir Doğuyor basıldı Punisher. Bir Daredevil'la Punisher'ın ortak şeyi basıldı. Onun dışında çok Punisher'ı ortak konu alan bir çizgi roman yok. Neyse, bir de Şeker Canavarı 1-2'yi aldım. Evet arkadaşlar, bunların hepsi 800 TL. Hepinize iyi günler dilerim. Hadi bay bay. Evet, yine okuldan gelirken hayata isyan ederken ne keşke okulu ya da dünyayı zombiler bassa da okul tatil olsa diye isyan ederken eve geldim. Bir baktım. Görüyorsunuz. Çizgi roman siparişim gelmiş. Eski makasımız vardı biliyorsunuz. Bir tane metal, çok kaliteli bir makas. Her çizgi roman o kadar kaliteli bir makastı ki herkes bıçak sanıyor onu. Videolarda bıçak değil arkadaşlar, makas o. Ama maalesef kaybettim. Heh, buradaymış ya. Bir an kaybettim sandım. Eğer kaybetseydim, az önce bulamasaydım bu nalet makasla açacaktım. Bu ne böyle ya? Birinci sınıf makası gibi. Neyse, ben bu birinci sınıf makasını atıyorum. Ve mükemmel. Dünyanın en iyi makasını alıyorum. Kargoyu ters çevirdim. İfşa almak istemiyorum. Çünkü şey bilgileri falan var. Nasıl desem, kart bilgileri, adres, madres, bir ton şey vardı. Şöyle ben yırtayım, çıkaralım. Valla bayağı büyük bir kartona sarmışlar. Üstüne poşete falan da sarmışlar. Valla arkadaşlar, umarım yani ürünler hatasız gelir. Yani baskı sorunu bir şey olmadan gelirler. Umarım. Ya da baskı sorunu falan olmadan gelmişlerdir. Evet, bunu çıkardık. Şimdi geldik. Kargo çizgi roman. Bu arada arkadaşlar lan ben ne diyecektim ya? Heh, çayınızı, kahvenizi falanınızı filanınızı alın. Çünkü kutu açılışı videoları çayla, kahveyle, yemekle falan izlenilir. Ben daha yemek yemedim.
Valla ben şu an yiyemedim yani. Hemen kargo gelmiş video çekmek için. Siz yine bak. Yemeklerinizi aksatmayın. Her okuldan gelince yemek yenir. Neyse. Buradan çektim. Çıktı artık. Allah Allah, elimi kesiyorum anasını satayım. Elimi kesmeme ramak kalmıştı. Evet, şimdi bunu çıkarabiliriz. Çık, düş. He, dur böyle açıyoruz değil mi? Hep de aynı paketliyor bunlar ya. Lan o kadar kullanıyorum ki bu ucu yamulmuş. Anasını satayım. Kaliteli kaliteli dedik. Evet, böyle hayvani dev büyüklükte. Kartona sarmış Marmara Çizgi dükkanı. Valla hem kargoya bir günde iki günde falan verdiler. Hem de paketlemeleri falanlı filanları çok güzel. Edessa Kitap Evi'nden daha iyiler bence. Neyse, kondisyonlarına bakınca göreceğiz ürünlerin. Oğlum poşet ne ya kardeşim? Biraz kaliteli olun ama. Marmara Çizgi yetkilileri. Poşet nedir abicim ya? Evet, ortaya yürürken ölenler. Ya şu Marmara Çizgi'nin bir tane poşeti var ya. Dükkandan bir şey alınca falan veriyorlar. Heh, o poşetten çıkmasını çok istedim de bu siparişte vermediler galiba. Evet, bu poşeti çıkardık. Oha lan, bu ne kadar uzun bir şeymiş lan. Ben kısa bir şey sanıyordum. <laughs> Bu hasarlı mı? Yok, değilmiş. Vallahi kondisyonlarına bakıyorum şöyle ben bir. Hiçbir sorun yok gördüğüm kadarıyla. Evet arkadaşlar, aldıklarımı göstereyim size. Ulan yanlış koymuşsunuz ya. Biraz kalite kardeşim ya. Kardeşim ya. Evet arkadaşlar, yürürken ölenler, Yürüyen Ölüler serisinin ikinci, üçüncü ve dördüncü sayısını aldım. 5 olsaydı 5'i de alacaktım ama Marmara Çizgi'de benim aldığım zaman tükenmişti. 5. cilt sadece Edessa Kitap Evi'nde var. Edessa'dan da şöyle bir 5. kitaptan 9. kitaba kadar Yürüyen Ölüleri toplayacağım. Ben de arkadaşlar ilk kitap vardı. Bunu okulda okumuştum ben biraz. Bakın böyle oldu. Şimdi dur, okulda okuduğumu geçeyim. Sadece ikinci kitaptan içini göstereceğim. Çok da spoiler vermek istemiyorum arkadaşlar yani bakın. Kendim için de sizin için de size de hani okumayanlar vardır belki aramızda. Hem size hem kendime spoiler vermek istemediğim için bu seriyi hızlıca geçiyorum. 3 kitap aldım arkadaşlar. Yürüyen Ölüler 4, 3 bir de 2. Ama bunun kapağında bir sorun mu var ya? Kapakları çok ince gibi. Bakalım kaç yılında basılmış.
Baskı yeri nerede lan? Baskı. He, 2023 basım. Güzel güzel. Marmara çok hızlı basıyor ve benim sadece <clears throat> kargo beleş yapsın diye aldığım, kısa olduğunu sandım, hani yürüyen ölüler gibi kısa olduğunu sandım ama hayvan gibi kalınlığı olan Sualtı Kaynakçısı isimli bir Marmara basım çizgi roman var. Valla bununla ilgili benim hiçbir bilgim yoktu. Bunu ben almayacaktım ama baktım kargoyu beleş yapıyor, dedim alalım o zaman. Vay, siyah beyaz. O deniz canavarlarla falan ilgili bir çizgi roman galiba. Kalın bir çizgi roman. Yani benim beklediğimden çok daha kalın çıktı. Bu arada burada hasar yok. Bunu hani şey yapmışlar. Lan. Gözümüzden kaçan minik bir hasar var da bu kadarcık olur be. Netlesen lan eşek kamera. Heh. Lan. Netlemedi. Diğer yürüyen ölülere bakalım hemen. Buralarda hiçbir sorun yok gibi. Aa, yürürken ölenler tertemiz gelmiş. Ama su altı kaynakçısının sırtı biraz şey olmuş. Kapağı da abi sert kapak gibi, çok kalın bir kapağı var. DC çizgi romanı herhalde. Çünkü DC falan yazıyordu, arkaya baktım. Vallahi arkadaşlar su altı ile alakalı bir şeymiş. Ben normalde kargo fiyatını geçsin diye Black Hammer'ı alacaktım. Ama dedim bunu alayım bari. One shot bir şey sanırım. Ya öyle düşünüyorum yani. Koleksiyonuma böyle değerli parçalar kattım. Ki benim arkadaşlar son aldığım Köpek Adam çizgi romanlarıyla ve sahaf alışverişimden de sonra hani iki tane rafım falan oldu artık. Çizgi roman koleksiyonum tek raflıktı. İki rafa çıkardım. Gittim bir tane raftaki her şeyi attım bir yerlere. Yerlere falan attım herhalde, hatırlamıyorum. Oraya da çizgi roman koydum. Çizgi roman koleksiyonu videosunun gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin, abone olun, şöyle yapın, böyle yapın, bilmem cart curt, cart curt, cart curt. Çok boş konuşmaya gerek yok arkadaşlar. Yürüyen Ölüler serisi hakkında şunu diyebilirim. 10. cildin baskısını bekliyorum şu an. 10. ciltte basılsın. Full bir şekilde Edessa'dan toplayacağım. 10. cildin tam basılmasına da gerek yok da neyse. İlk 4 kitabı aldım. İlk 10 kitabı toplamak istiyorum yani. Devamında toplar mıyım toplamaz mıyım bilmiyorum henüz.
Evet, böyle bir seri oldu. Valla bendeki tek topladığım, sonuna kadar gelebildiğim seri Bon serisiydi yani. Yoksa ben genelde serileri alıp alıp bırakıyorum genelde. Hele ki mangalarda. Mangalarda ilk iki cildi alıyorum, sonra gelmiyor devamı. Şimdi arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı. Bir de bunun konusuna da bakacağım da çok. Bu arada arka kapağı leş gibi ya, bok gibi. Kim çizdiyse arka kapak bölümünü, şu bölümü çok kötü yapmış. Yürüyen Ölüler en iyi devamlı seri ödülünü mü ne almış? Eisner ödülü almış. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Marmara çizgi roman alışverişimiz bu kadardı. Alışverişim bu kadardı. 500 TL'ye mi ne bunları aldım. Hadi bay bay.